Here we go.
Herkese merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra, uzun zamandır biliyorsunuz hiçbir şey paylaşamıyorum. Az önce baktım, tam bir ay önce video paylaşmışım. O da menemenlikti zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar o kadar çok yoğunum ki oğlum birinci sınıfa başladı. Gündemimiz aşırı yoğun. Her sabah onu götür, gel, evi toparla, geri git, geri al gel. İşte birinci sınıf biliyorsunuz, yazması, okuması, onlarla uğraşıyoruz sürekli. Şimdi de oğlumu bıraktım, geldim, hemen bulaşıkları yıkadım, ocağımı sildim, çayımı koydum. 2 tane yumurta da ocağa koydum, haşlanıyor. Hemen kahvaltımı yapayım, şöyle bir sağa sola toparlayayım. Okula gidip oğlumu alıp geleceğim.
Ondan sonra da işte bugün yemek faslını falan yaparız. İçerileri süpüreceğim ama vaktim yetmeyecek süpürmeye. Süpürürsem kahvaltı yapamayacağım. O yüzden hemen alelacele şöyle bir kahvaltımı yapayım. Sağ solu yatakları falan toparlayayım. Gideyim oğlumu alayım. Bugün de hava güzel. Müge Anlı'yı da açtım. <laughs> Müge Anlı'yı da izleyerek kahvaltımı yaparız 2 dakikada. Sizler nasılsınız sevgili takipçilerim? Nasıl gidiyor? Uzun zamandır sizlerle görüşemiyorum. Bakalım inşallah çok yoğun olmazsam aktif bir şekilde yine sizlerle bol bol video, vloglar paylaşmaya devam edeceğim inşallah. Şimdi yumurtam haşlandı. Gidelim güzel bir kahvaltı tabağı hazırlayalım. Kahvaltımızı yapalım. Yine görüşelim.
Evet sevgili takipçilerim, ter içinde kaldım. Benim oğlanı almaya gidiyorum. Normalde arabayla getirip götürüyorum ama bugün eşim götürmek zorunda kaldı arabayı. Sabah da zaten bizi bıraktı. Okula bıraktık. Oradan tekrardan eşim beni eve bıraktı. O şekilde işe gitti. Normalde araç bende oluyordu ama bugün o götürünce mecburen ben şimdi <laughs> yürüyerek tekrar okula gidiyorum. Dönüşte de artık otobüse biner geliriz herhalde. Hava çok güzel. İlk başta bir soğuk gibiydi ama şimdi yürüdükçe böyle biraz da terledim ya. Terlemeye başladım. Çok sıcak. Bugün pazara uğrayacağız. Bakalım turşuluk. Biraz turşuluk malzemem vardı arkadaşlar. Turşumu kurdum. Biraz daha kurmam lazım. Bakayım artık bugün şöyle güzel bir turşuluk bulursam hemen turşumu kurayım. Bir yandan kuruyorum, bir yandan bitiyor bizim evde de. O yüzden daha kış gelmeden turşu kalmadı evde. İnşallah pazarda fiyatlar uygundur. Bakalım şimdi gidelim.
Evet arkadaşlar, biz eve geleli yaklaşık bir 2 saat oldu. Kerim abi biraz dinlendirdim. Şimdi ödevinin başına geçtik. Bu arada gelirken şöyle biraz pazara, şöyle bir fiyatlara baktım. Pazar çok pahalı arkadaşlar. Artık yaz bitmiş. Kışa doğru geçiş yapıyoruz. Salatalığın kilosuna 15 lira diyordu. Ben 2 hafta önce kadar böyle minik minik salatalıklar var. Normal bildiğimiz badem salatalık ama miniklerinden de turşuluk için almıştım. Kilosu 5,5 liraydı. O kadar pişmanım ki çok az aldığımı. Yani bir 3 kilo kadar almıştım ama keşke bir 10 kilo kadar alsaydım. Dedim hani biraz, evet biraz zorlamayayım dedim. Yarın alırız, diğer hafta da alırız dedim. Geç hafta da gidemedim pazara. Fırsatım vaktim olmadı. Şehir dışındaydık daha doğrusu. Şimdi bu hafta baktım 15 lira diyor. Salatalı ve seçtirme de yok. Artık bilmiyorum yani, iyisinden vereceğini bilsem inanın hiç şey yapmam ama ben böyle şey istiyorum turşuluk için. Böyle içine bastığımız zaman içine çökmesin, yani yumuşak olmasın, sert bir olsun. Çünkü ne kadar sert olursa turşu da o kadar çıtır çıtır oluyor. Ama böyle yumuşayanlardan alırsak da turşu eriyor. Yani erimiş gibi oluyor. Ben rahatsız oluyorum o durumdan. Hiç hoşuma gitmiyor.
O yüzden şöyle biraz göz gezdirdim ama biraz akşam üstüne doğru gideceğim. Fiyatlar daha da düşüyor. <clears throat> Tam ben gittiğimde 2,5-3 arası tam öğle vaktiydi. En pahalı olduğu zaman. Şimdi böyle saat 6.30 gibi falan çıkalım Kerim abi. Ödevimiz de bitsin. Saat şu anda 5. Ödevimizi bitirelim. <clears throat> Yemek de yemedik daha. Eşim bu akşam yemeğe gelmeyecek. Biraz geç geleceği için yemek olmayacak onun için. O yüzden dedik biz de Kerim abiyle kendimize göre bir şeyler yapalım. Sulu bir yemek yapmayalım. Bazen eşim böyle geç geldiği zamanlar sulu yemek yapmıyoruz. O zaman kendimize alternatif gün yemekler yapıyoruz. Anneciğim o elinin altını biraz sil yavrucuğum.
Tamam.
Ondan sonra işte dedik ne yapsak? Kerim abi tavuk döner dedi. Yani 60 lira olmuş iki tanesi. Güzel de gelmiyor arkadaşlar. Geçen gün sipariş ettik.
Anne kalemim nereye düştü?
Basmış yeşilliği. Oraya bir yere düştü herhalde anneciğim. Senin şey kucağına bak. 60 lira sadece yeşillik yani tavuk da yok içerisinde. Yani bir yeşillik dolu ekmeği de 60 lira vermenin hiçbir anlamı yok.
Yok.
Şimdi düşünüyoruz bakalım ne yesek diye.
Var.
Şimdi ben biraz daha kalkayım bir çay koyayım.
Var.
Kahvaltı doğru dürüst yapamadım zaten aceleyle çıkacağım diye. Dur bir dakika canım. Kalemimizi kaybettik de. Ondan sonra bakalım artık ne hazırlasam bilmiyorum. Şöyle kolay bir şey olsun çayın yanına hemen yapabileceğim.
Anne benim şu diğer turuncu kalemim nerede?
Yemeğimiz orada tatlı.
Hangi turuncu kalemim?
Bak burada.
O değil.
Arkadaşlar. Başka kalemi yok. Ben onları çıkardım içinden.
Ama şu silgili.
Kaldırdım onu.
Getir onu.
Çekmecede. Birinci sınıf sendromu yaşıyoruz bu arada.
Tamam.
Birinci sınıfa giden çocukların annesine Allah sabırlar versin. O kadar zor ki. Tam biz şu an elleleriz. El ele, lale. Onlardayız. O kadar çok zor ki arkadaşlar. Aslında bizim için çok kolay ama çocukları öğretirken biraz zor. Bir de okulu tam gün olduğu için ister istemez çok fazla yoruluyor. Bakalım. Bir saattir ödev yapıyoruz. Kaç saate bitiririz bilmiyorum. İnşallah bitirelim de yemeğimizi yiyelim. Ben de kalkıp sofrayı hazırlayayım bu arada. Evet arkadaşlar, biz pazardan geldik. Ne yapsak ne yapsak. Şöyle bol kıymalı, domatesli, bol yumurtalı şöyle bir omlet yapalım dedik. Şu çatala takıldı. Şimdi bunu güzelce şöyle pişirdim arkadaşlar. Yumurtasını da döktüm, tuzunu da döktüm. Baharatını en son piştikten sonra eklemeyi tercih ediyorum bu arada. Öyle daha güzel böyle tat alınıyor. Şöyle bir iki karıştırayım. Burada da dünden kalan bir tane tavuğum kalmıştı. Dün tavuk yemeği yapmıştım. Onu şimdi ısıttım. Kerim Alp yer. Çayımı da demledim. Şöyle sofrayı hazırladım arkadaşlar. Bugün Allah ne verdiyse, dolapta <laughs> ne varsa hazırladım. Böyle soğan, domates, biber, taze soğan, turşu, şöyle yeşil zeytinim, siyah zeytinim, peynir tabağı. Belki diyeceksiniz ki bu turşu ne alaka? Arkadaşlar biz turşu kahvaltıda bile yiyoruz. O derece çok seviyoruz. Bakın bu kaçıncı bidonumuz yani düşünün. Ya daha kış gelmeden bitti. Bu arada pazardan geldim. Bir kısmını buraya attım. Bir kısmı yerde. Bir yemeğimizi yiyelim. Kerim abi çok acıktı. Ondan sonra sizlere ne aldığımı göstereyim.
Evet arkadaşlar, yemek faslı bitti. Bulaşık faslı da bitti. Şimdi şöyle bir bardak çayımı alacağım. Bugün pazardan neler aldım onu sizlere bir göstereyim. Pazar çok pahalı arkadaşlar. Öncelikle bunu bir belirteyim. Bu hafta inanılmaz pahalıydı. Bir de tam turşu haftası, bilmiyorum ondan mı kaynaklı ama. Şunu bir kapatayım. Hadi çayımızı alalım. Bakalım bugün ne alışveriş yapmışız. Evet arkadaşlar. Şöyle öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Turşu kuracağım. Çoğu malzemem turşuluk. Bunun bilgisini vereyim. Bakın şöyle göğ domateslerden aldım. Turşuluk domates. Bakın şöyle göstereyim. Bu organik satan bir yerden de. Şöyle hatta manavı da göstereyim. Manavdan almıştım. Kilosu 7,5 liraydı. Burası 7 liralık geldi arkadaşlar. Karışık turşunun içinde bu kadar koysak yeterli diye düşünüyorum. Bunu şöyle ağzını bağlıyorum. Arkadaşlar üzümü de Çağdaş Market'ten aldım. Kilosu 9.95'e düşmüş. Kerim Alp'i aldıktan sonra markete uğradım. Daha önce de aldığımda 15 liraydı kilosu. İnanılmaz lezzetli bu arada. Şeker gibi oluyor bakın. Hamileler hakkınızı helal edin lütfen. Son üzümler zaten şeker gibi böyle aldım. Bu da 13 liraya gelmiş. Şöyle hafiften kameramı da yere aşağı doğru indireyim. Evet. Bunlar yıkanacak arkadaşlar. Şöyle bunu da ayırayım. Dolaba doğru gidecek inşallah. Limonun kilosu 20 liraydı arkadaşlar. Yok 15 liraydı pardon. 10 liralık kadar da limon aldım. Bakın. Artık limon mevsimi başladı biliyorsunuz. Taze taze çıkıyor. Bu demek oluyor ki gelsin artık detoks suyları, sabahları limonlu sulara hoş geldin demek oluyor. Evet, yılın ilk limonunu aldım. Evet, asıl bomba. Sevgili takipçilerim, şöyle ucundan birazcık açacağım. Bakın. Evet, en sevdiğim salatalık. Turşuyu bununla yaptığım zaman inanılmaz lezzetli oluyor. Arkadaşlar kilosu 15 liraya düşmüş. Tam böyle istediğim gibi çıtır çıtır, bakın hiç yumuşaklığı böyle içine çöküklüğü yok. Şöyle göstereyim. Boyu da bence gayet ideal. Kilosu 15 liraydı. Ben böyle 80 liralık kadar aldım. Şöyle göstereyim sizlere de. Yarın inşallah turşumu kuracağım arkadaşlar. Bugün biraz geç oldu. Artık turşu falan kuramam. Çünkü Kerim abi falan uyutmam gerekiyor. Bir de sarımsakları suya koymam gerekecek. Onlar açılana kadar da zaten bayağı bir vakit geçer. O yüzden yarın Kerim abi okula bıraktıktan sonra rahat kafayla bunları inşallah kurmayı planlıyorum bakalım. Dolaba koyacağım. Dışarıda bırakırsam arkadaşlar bu yumuşak olur. O zaman da tam istediğim gibi olmuyor. Ağzını da şöyle bağlayayım ki hava almasın pek fazla.
Bunu da şöyle ayırdık. Evet, diğer bomba cin biber. Bunu da yine turşuluk aldım. Aslında bir ay önce kadar arkadaşlar ben bundan almıştım. Yaklaşık 3 kavanoz kadar çıktı. Ayrıyeten de salatalıkların içine de koymuştum. Şöyle içini açmaya çalışıyorum. Nasıl düğüm attım artık kenardan şöyle birazcık açacağım. Tam istediğim cin biberi arkadaşlar. Bakın. Normalde mesela bazı yerlerde 15 liraya da 20 liraya da cin biber var. Ama seçtirmiyorlar. Yani yeri geliyor kart geliyor, işte yeri geliyor kırmızılarından geliyor. Onlar da hiç hoşuma gitmiyor. Bakın şöyle göstereyim. Tam turşuluk. Ben çok seviyorum. Bunun kilosu biraz pahalı. Bunun kilosu 35 lira. Diğer tezgahlara göre neredeyse %50 kadar bir pahalılığı var. Ama biz seviyoruz bunu. Turşusu çok güzel oluyor. Hem de seçtiriyor. Oturdum hiç erinmeden tek tek böyle 1 kilo kadar seçtim. Bunu ayrı kurmayı ayrı mı kursam, bunlarla karıştırsam mı bilmiyorum. Daha önce karıştırdığım zaman da hepsine acı bir şekilde acısı etkisi geçmişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere de. Burası da 1 kilo 35 liralık aldım. Bunu da şöyle ayırıyorum. Havuç aldım arkadaşlar. Havucun kilosu 5 liraydı. 7,5 liralık kadar da şöyle çıtır çıtır havuç aldım. Bunun bir kısmını turşuya kurmayı planlıyorum. Bir kısmını da salatalara, Kerim Alp'in beslenmesine bu şekilde kullanacağız inşallah. Havuç da gayet güzel. Taze, çıtır çıtır. 7,5 liralık, yani 1,5 kilo kadar aldım. Bunu da şöyle ayırıyorum. Domates aldım arkadaşlar. Ayaş domatesi, bakın şöyle göstereyim sizlere de. Kilosu 7,5 liraydı. Ben 2 kilo kadar aldım. Bir kısmını yedik <laughs> arkadaşlar şimdi. Hem yemeğe doğradım kıymalı yumurtaya, hem normal yemek için doğradım. O yüzden burada şöyle çok az kaldı. Ben yine yarın mandıracıdan alırım. Şöyle de sivri biber aldım arkadaşlar. Tam böyle kahvaltılık aslında. Bakın çıtır çıtır gördüğünüz üzere. Bunun da bir kısmını yine turşuya falan koyayım diyorum. Biraz turşunun içine atayım. Bir kısmını da yeriz. Kahvaltıda yeriz. Menemen yaparım. Bunun da kilosu 18 liraydı bu arada. Ben 10 liralık kadar aldım. Yani yarım kilo. Burada yeşilliğim var arkadaşlar. Maydanoz, işte roka, tere, taze soğan. Şöyle aşağısını da çevireyim sizlere. Taze soğanın tanesi 5 liraydı. 3 parçası da 10 lira diye gidiyor bunlar da. Reke demiş. <laughs> Roka, tere, maydanoz 3 tanesi de 10 lira. Bunu da şöyle ayırıyorum. Ve ıspanak mevsimi başlamış bulunmakta. Şöyle göstereyim sevgili takipçilerim. Ispanağı da bir güzel yıkayacağım inşallah. Şöyle bakın.
Bakın şöyle ıspanak, tam köy ıspanağı, sevdiğim tarzdan. Kilosu 10 liraydı. 7,5 liralık aldım arkadaşlar. 1 kilo çünkü çok fazla geliyor. Bu şekilde toplamda 250 lira kadar bir para harcadım arkadaşlar bu gördüğünüzde. Hepsi 250 lira tuttu. Dediğim gibi pazar aşırı pahalıydı diğer haftalara göre baktığınız zaman. Yapacak bir şey yok. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah.